Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 21. bölümüne özel kamera arkası çekimlerden görüntüleri paylaşmaktayız. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkes maskelenmiş bir halde 21. bölüm çekimlerine başlamışlar ve 21. bölüm çekimlerinden olan muhteşem kareleri sizler için paylaşmaktayım. Ve gördüğünüz gibi tüm ekip çalışmaları devam ediyor. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta ve sizler için 21 bölüme özel kamera arkası çekimlerden olan görüntüleri paylaşmış olduk. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Ve şimdi ise sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'e özel çok güzel görüntülerimiz yer almakta. Dizi ekibimizden oldukça şahane, müthiş görüntülerimiz var. Bakın birbirinden güzel, çok güzel görüntülerimiz yer almakta. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler.